Selam dostlar. Bugün biraz dertleşeceğiz. C S iki çıkışını yaptığından beri oyuncular olarak, daha doğrusu topluluk olarak yavaş ve sırlarla dolu bir süreç geçiriyoruz. Aslında C S ikiden önce de hayatımız çok farklı değildi. Ama bu konuya daha sonra değineceğiz. Bu videoda neden bir türlü mutlu olamadığımız hakkında konuşacağız ve bazı sorular soracağız. C S iki bizi neden mutlu edemiyor? Bu oyunun bizi mutlu etmesi için nasıl bir güncellemeye ihtiyacı var? Gerçekten C S ikiyi bir gün tam anlamıyla sevebilecek miyiz? Yenilikler ve değişimler konusunda ne kadar ileriyi görebileceğiz? Her güncelleme bir umutsa, her operasyon mutluluk mudur? Wave hocam böyle trade yapmayı nereden öğrendi? Gibi gibi bir takım sorular. Tahminimce biraz uzun bir video olacak. Çayınız kahveniz hazırsa gelelim konumuza. Öncelikle bu video üç bölümden oluşacak dostlar. Birinci bölümde oyunun güncel durumuna ve eksikliklerine göz gezdireceğiz. İkinci bölümde de beklenti ve isteklerimizden bahsedeceğiz. Üçüncü bölümde de dümenden konuşuruz. Genel anlamda kendi hislerimi ve düşüncelerimi anlatarak başlamak istiyorum. İlk taşı ben atmış olayım. Açıkçası şahsen C S ikinin herkesin erişimine açıldığı ilk günden beri oyundan memnunum ve limited test aşamasından sonra kritik düzeyde oynanışıma engel olacak hiçbir şikayetim olmadı dostlar. Tabii ki bu konu biraz da bakış açısıyla alakalı. Daha önceki videolarda da size bunu elimden geldiğince aktardım. C S ikiyi halen bitmiş ve çıkışını yapmış bir oyun olarak görmüyorum. Henüz geliştirilme aşamasındaki bir erken erişim olarak görüyorum. Aslında hepimiz Gabe Newell'ın rüyasında gördüğü küçük beta testerlarız. Şaka bir yana bu şekilde baktığınızda zaten bir beklentiniz de kalmıyor. C S ikinin bir gün C S G O'dan daha iyi olacağını adım gibi biliyorum. Bu arada adım Berke. Videolarda hiç söylememiştim. Memnun oldum dostlar. Ama bu ne zaman olacak derseniz hiçbir fikrim yok ve bundan memnunum. Benim için işin tadı biraz da bu gizemi çözmekte ve deneyimlemekte yatıyor. Şahsen C S ikiye, daha doğrusu Counter Strike'a veya Team Fortress'a veya Half-Life'a hiçbir zaman tam olarak bir oyun gözüyle bakmadım. Hepsi benim için Source motoruyla tasarlanmış küçük tatlı evrenler oldular. İşte bu yüzden Source'la üretilmiş bütün oyunları ortak bir ailenin parçası olarak görüyorum ve Source evreni olarak adlandırıyorum. Benim için bu evrenin şahı Half-Life, veziri de Gmod'dur tabi. Neyse, bunlar bir başka videonun konusu. Peki, ilk sorumuzu soralım. C S iki bizi neden mutlu edemiyor? Tabii ki bunun birçok sebebi var ve kişiden kişiye değişen gri, hatta renksiz bir konu. Ancak en büyük sebebinin güncellemeler olduğu da açık. Yapılan güncellemelerin yeterliliğini değerlendirmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi bu herkes için değişkenlik gösteren bir konu. Ayrıca bana da düşmez. Öyle çok teknik bilgi sahibi bir insan değilim. Gündem insanların beklentilerini oluşturur ve bu beklentilerin ne kadar karşılandığı da güncellemelerin yeterliliğini belirler. Bu noktada geliştiricilerin ne düşündüğü değil, topluluğun ne düşündüğü önemlidir. Yani oyunu oynayanların ve konu Counter Strike topluluğuysa düşüncelerden yola çıkarak hiçbir yere varamıyoruz. Çünkü maalesef her konuda yarı yarıya ayrılmış durumdayız. Şahsen hiçbir zaman gündemin ve beklentilerimin oyuna karşı bakış açımı etkilemesine izin vermiyorum dostlar. Çünkü işin içinden çıkamazsınız. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Ancak realiteye döndüğümüzde benim de bu oyundan beklentilerim var. İşte burada benim sorun olarak gördüğüm şey güncellemelerden ziyade güncellemelerin sıklığı. Şimdi bakın, çok Düz ve tarafsız bir eleştiri yapacağım. Biz bu oyunda konsoldan wallhack açılabildiği dönemleri gördük. İnsanlar sınırsız para bug'ıyla pistol round'da A W P çektiler. Resmi bir eşleştirmede oyun modellerini değiştirip çeşitli hileler yaptılar. Maalesef bunların hepsini gördük, yaşadık ve bunlar Counter Strike gibi bir oyunda tahammül edilebilecek açıklar değil. Yani tabii ki hiçbir oyunun ve yazılımın kusursuz olması da mümkün değil. Sorunlar mutlaka olur. Önemli olan ne kadar hızlı çözüldükleri. E C S ikiye baktığımızda konsol wallhack nereden baksanız bir hafta boyunca oyunda kaldı. Para bug'ı ve diğer çeşitli açıklar üç beş gün içinde düzeltilse de bütün bunların ardından şu anda oyunda bir açık olmadığına, karşımıza gelen rakibin bu açıklardan faydalanmadığına ne kadar emin olabiliriz ki? Ayrıca bu açıklardan faydalanan insanların cezalandırılmadığı da ortada, bundan güç alarak yapmaya devam ettikleri de ortada. Buradan sonrasına yorum yapabilecek teknik bilgiye sahip değilim. Ancak oyunun temellerinde bir sıkıntı olduğu da gayet açık diye düşünüyorum. Bir düşünsenize dostlar, cephanelik biletleri için bile kurulan bot lobileri, X P farm lobileri oldu. Aktif olarak bir operasyon gelse bu insanların neler yapacağını kestiremiyorum bile. Ayrıca hepimiz Counter Strike oyuncusuyuz. Evet, ama bir de bu oyunda farklı ilişkiler kurmuş insanlar var dostlar. Balinalar dediğimiz büyük traderlar, yatırımcılar, manipülatörler, stokçular ve tedarikçiler. Bu işlerle kurumsal olarak uğraşanlar da var, bireysel olarak uğraşanlar da. Bunların arasında iyi niyetliler de var, kötü niyetliler de. Burası bizi ilgilendirmez. Ama bir de bu insanların açısından düşünelim veya bu insanlardan biriyseniz bana hak verip vermediğinizi yorumlarda yazarsınız. Bu insanlar korkuyor dostlar. C S G O'dan C S ikiye geçiş öyle basit ve hızlı bir şey değil. Kolay da değil. Binlerce dolar değerinde yatırımları olanların bu kadar emek ve para harcadıkları ürünlerinin tek güncellemeyle kökten değişebileceğinin veya gelmeyen güncellemelerle eriyeceğinin endişesi var ve kimsenin bu durum üzerinde birazcık bile kontrolü yok. Tamamıyla Valve'ın ve geliştiricilerin nasıl bir yol izleyeceğine bağlısınız ve ne olacağını kestirebilmeniz de imkansız. Bunu yakın dostlarımdan biliyorum. Dolayısıyla oyundan şikayetçi olan kesimin büyük kısmını da bu saydığım kategorideki insanlar oluşturuyor. Oyunun hatalı olarak kaldığı her saniye veya iyileştirilmeyen her şey bu insanlar için zarar. Aslında biraz anlaşılabilir bir durum. Neyse, yorumsuz. Uzun lafın kısası bu oyunun bizi mutlu edememesinin en büyük sebebini güncellemelerin içeriğinden ziyade güncellemelerin sıklığı olarak görüyorum. İçeride öyle olmasa da dışarıdan bakıldığında sanki ölü bir oyunmuş gibi görünmesi hepimizin moralini bozuyor. Ve bu durumda bizi oyunun eksiklerine doğru götürüyor. Yani beklentilerimize. Haliyle aklımıza başka bir soru geliyor. Bu oyunun gerçekten bizi mutlu etmesi için nasıl bir güncellemeye ihtiyacı var? Evet, yılın sorusu sanırım. Şimdi tabii nasıl bir güncellemeye diyorum ama aslında çok fazla konu var dostlar. Hiçbiri de tek bir güncellemeyle getirilebilecek şeyler değiller. Güncel durumda en çok şikayet edilen konulardan ve eksikliklerden devam edelim. Bunlar benim gözlemlerim. bir. Anti-hile. Şikayet, eksiklik gibi konulardan giriş yaparken anti-hile ile giriş yapmazsak bana kızarsınız diye düşünüyorum. Şahsen ben de çok kızarım. Güncel olarak duruma baktığımızda Maalesef hala oyunda tam anlamıyla aktif ve işini iyi derecede yapmayı başarabilen bir anti hile yok dostlar. Realitemiz bu. Açıkçası uzun zaman önce seçkin oynamayı bıraktım. Çünkü seçkin modda özellikle on ve on beş K üstü bir elo'da oyunu oynayabilmek her maçta imkansızlaşıyor. Ben sezon bir boyunca en yüksek on iki K kadar yükseldim ve on beş K üstünün durumunu da topluluk paylaşımlarından, hocalarımızın anlattıklarından ve gözlemlediğim kadarıyla biliyorum. Burada açmamız gereken bir parantez var. Başlığımız VACnet üç nokta sıfır. Yani eğer bir hileciyseniz adını duyunca banlanmanız lazım. Öyle bir şey. Geliştirilmekte olduğunu biliyoruz. Fakat elimizde bu sistemle ilgili elle tutulur somut bilgiler yok. Sızıntılar, gerçekliği sorgulanan mailler ve bazı iddialar var. Minh Le gibi çekirdekten insanların ortaya attığı bazı söylemler ve leakerların ortaya çıkardığı birkaç detay dışında bildiklerimiz bu sistemin yüksek oranda yapay zeka ile desteklendiği, hile koruması konusunda devrim yaratacak şekilde tasarlandığı, Valve'ın perde arkasında her şeyden çok buna odaklandığı dedikodusu ve sadece hile koruması değil, bir takım dolandırıcılık ve bot hesaplar gibi sahtekarlıklara da geçit vermeyecek özelliklerle donatıldığı. Bildiğimiz bu kadar. Yakın zamanda yeni bilgiler edineceğimizi de düşünmüyorum. Yine de Valve'ın hile ve diğer konulardan haberdar olmaması, göz ardı etmesi bana imkansız geliyor. Arka planda bir çaba ve uğraş olduğundan eminim. Ancak gelin görün ki oyuna getirilmesinin ertelendiği her saniye C S ikiye daha çok zarar veriyor. Bot hesapların piyasada yarattığı gaplardan ve girdaplardan bahsetmiyorum bile. Bence hileden daha ciddi bir konu. iki. Vuruş hissi ve sprey kontrol. Sanırım C S G O'da mükemmele ulaştığı düşünülen ve en çok özlenen şeyler vuruş hissi ve sprey kontrolü. Açıkçası ben C S ikideki vuruş hissini, özellikle headshot efekt ve seslerini çok daha başarılı buluyorum. Fakat sprey kontrolü konusunda kesinlikle hak veriyorum dostlar. Daha iyi olduğunu söyleyemem. Yine de C S G O'da bize mükemmel ve kusursuz gelen birçok şeyin fizik motoru içinde aslında var olmayan efektler ve görüntülerden kaynaklandığını da unutmamak lazım dostlar. Mermi yolları, hitboxlar ve hasar hesaplamaları Source ikide hatalı olsa da çok çok daha farklı ve gerçekçi. Daha çok olması gerektiği gibi diyebilirim sanırım. Ayrıca unutmayın, bu mekanikler baştan aşağı yeniden tasarlanmış durumda. Bunlara odaklanıldığında sağlam bir cilalamayla C S G O'dakinden bile iyi olacaktır. Buna inanıyorum. üç. Zıplama ve tümsek bug'ları. İnsanı çileden çıkartan bir başka bug da zıplarken, bir yere çıkarken veya bir tümsekten geçerken ortaya çıkan takılmalar ve çarpışmalar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz güncellemelerde karakterlerin bacak pozisyonları yeniden düzenlendi. Bu sebepten kaynaklanan sorun bir nebze çözülmüş durumda. Fakat haritaların ve karakterlerin pozlarının etkileşimleri konusunda hala ciddi sorunlar var. Birçok haritada bir kere zıpladığınız bir yere aynı açıyla ve hızla bir daha çıkamama durumları çok sık yaşanıyor.
Haritalarda bulunan girinti ve çıkıntılar birçok noktada ve geçişlerde hareketlerinizi kısıtlayabiliyor. Bu duruma da acilen el atılması gerektiğini düşünüyorum. Bir yandan da buna alıştığımızı unutmamak lazım dostlar. Bu hatalı yapıya alışmaya ve uyum sağlamaya devam ettiğimiz sürece yapılan düzeltmeler hatalıymış gibi gelmeye başlayabiliyor. dört. Harita gapleri ve oyuncular. Pek sevgili geliştiricilerimizin gap düzeltmeye olan takıntısı hepimizin malumu. Fakat bu düzeltmeler keşfedilebilmiş gapler için yapılıyor. Şu anda her haritada bunlardan bir iki tane bulunduğunu söyleyebilirim. Mesela daha önce hiç açık bir pozisyondayken nereden vurulduğunuzu anlamadığınız oldu mu? Veya demoyu izledikten sonra sizi her round vuran adamın ne kadar alakasız yerlerde olduğunu fark ettiniz mi? Rakibiniz doğruca size bakıyor olsa bile sizi göremeyeceği noktalara çeşitli boost ve açılardan ulaşmanız mümkün. Tabii ki bunların arasında normal olan ve gerçekten taktik veya boost diyebileceklerimiz de var, haksız bir avantaj sağlayan ve hile gibi kullanılanlar da. Özellikle haritalar konusunda baştan aşağıya çok detaylı bir düzenleme yapılması gerekiyor. beş. Nade bug'ları. Bu konuya giriş yaparken Vertigo'da decoy bug'ını kullanarak o sinir bozucu sesi çıkartan herkesi kınayarak başlamak istiyorum. Yani amaç neydi ki abi? Aferin size, çok iyi yaptınız. Aferin, helal. Oyunda şu anda bile bulunan çeşitli nade bug'ları var. Bunları tabii ki dillendirip gösterip kimsenin aklına bir şey sokmaya niyetim yok. Ancak bu da oldukça ciddi bir konu. Birçok maçta erken patlayan nade'ler, gaplere veya harita hatalarına çarpıp yanlış giden molly'ler, havada asılı kalan flash'lar var. Decoy'larla yapılan ses bug'larını düşünmek bile istemiyorum. Çok sinir bozucu. Dolayısıyla bu konuda da ciddi bir çalışma yapılması gerekiyor. Bu hataları resmi karşılaşmalarda bile zaman zaman görüyoruz ve deneyimi gerçekten kötü etkiliyor. C S iki çıkış yaptığında en fazla vurgulanan özelliklerden biri de yeni smoke'lar olmuştu. Bildiğiniz gibi haritaların skybox'ları çok daha fazla genişletildi ve smoke görüntüsü tamamen yenilendi. Tabii ki birçok problemi de beraberinde getirdi. Her ne kadar devrim niteliğinde bir düzenleme olsa da hala mükemmele ulaştırılmış değil. Smoke'ları wallhack niyetine kullananlar bile var. altı. Sol el. Belki de şimdiye kadar yapılan güncellemeler arasında hem en çok beklenen hem de geldiğinde en çok hayal kırıklığı yaratan şey oldu diyebilirim. Yani ben hiç kullanmıyorum ama sağ elle rahat edemeyen hocalarımızın bu konudaki üzüntüsünü anlayabiliyorum. Eskiden el değiştirme instant bir şekilde mermiyi namluya sürme animasyonu olmadan yapılırdı. Ama C S ikide el değiştirdiğinizde silaha yeniden geçiş animasyonu uygulanıyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla bunun eskiye döndürülmesi en çok istenen şeyler arasında. Şahsen bu halinin bir noktada daha adaletli olduğunu düşünüyorum. Ama el değiştirmenin hissiyat dışında ciddi anlamda bir avantaj sağladığını da düşünmüyorum. Bu konuda sizlerin de düşüncesini gerçekten merak ediyorum dostlar. Yorumlarda buluşalım. yedi. Surf ve topluluk sunucuları. Yani ben C S ikide surf girdim.
Çok profesyonel olmadığım için bana normal gelmişti ama anladığım kadarıyla bu işe yıllarını vermiş usta hocalarımız hiç memnun değiller. Şahsen Source ikinin en çok fizik ve diğer dinamiklerle ön planda olması gerektiğine inanıyorum. Surf, parkur ve benzeri modlarında ayrı bir öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Bunlar elbette ana yemek değiller. Ancak ana yemeğin sosunu almış muazzam mezeler gibiler. C S iki duyurulduğunda çok daha geniş bir topluluk sunucu yapısı olacağı da verilmiş sözler arasındaydı. Hala göremedik. Şöyle resmi olarak surf ve parkur modlarımız olsa, jailbreak eşleştirmesi yapsak, arcade modları rotasyonlu bir şekilde Toybox veya benzeri bir mekanikle sunsalar fena mı olur be? Source iki ile yapılabilecek şeylerin bir limiti yok. C S G O'da Danger Zone'un ve eski operasyonlardaki mekaniklerin bile ne kadar yenilikçi ve farklı olduğunu hatırlayın. Bir de bu bahsettiğim şeylerin Valve'ın elinde Source iki ile ne kadar güzel yapılabileceğini düşünün. Var bir hayalimiz be dostlar. yedi, yok sekiz, dokuz, kaçtayız, ne oldu? Neyse. Head Bob ve Weapon Bob. C S G O gurmelerinin en çok canını sıkan bir başka özellik de Head ve Weapon Blob değişikliklerine izin verilmemesi. Yani bir noktada görüşü, hareketi ve hissiyatı ciddi anlamda değiştiren bir şey olduğu için bazı noktalarda avantaj sağladığından buna izin verilmemesini normal buluyorum. Neticede adil bir karşılaşma olmak zorunda ve adil olabilmesi için de herkesin gördüğü, duyduğu, hissettiği şeyler aynı olmak zorunda. Ancak maalesef bu durumdan ötürü motion sickness gibi sorunlar yaşayan hocalarımız var ve onlar için oynanışı ciddi anlamda kötü etkiliyor. Hareket bulanıklığı, kafa ve silah sallantıları hassasiyeti olan hocalarımız için çok ciddi bir sorun. Standart kadın ajanlar ve özelleştirilebilir ajanlar. Şimdi teknik konulardan biraz uzaklaşırsak standart ajanların da biraz özelleştirilebilir olması gerektiğini düşünüyorum. En azından kadın oyuncular da para ödemeden ve ajan satın almadan oyunla bütünleşebilmeli. Sakın beni farklı bir çerçeveden bir mesaj veriyorum şeklinde algılamayın. Çok kırılırım dostlar. Malumunuz bu konular son yıllarda biraz hassas. Sadece bunun oyun içinde güzel bir yenilik olacağını düşünüyorum. Kaldı ki ben R P G oyunlarda genellikle kadın karakter tercih ederim. Baldur's Gate üç karakterime aşığım mesela. Hatta bence en azından seçkin ve rekabetçi modları dışında kullanabileceğimiz yüzünü, yaşını ve belirli karakteristik şeyleri özelleştirebileceğimiz şekilde ajanlar olsa tadından yenmezdi diye düşünüyorum. Evet, belki bu oyundaki ajanları değersizleştirebilirdi. Ancak unutmayın ki değiştirilebilir ajan kıyafetleri ve eklentileri de beklenen güncellemeler arasında. Bıçak kasası. Bildiğiniz gibi şu sıralar çok konuşulan bir dedikodu ama sadece dedikodu. Hiçbir dayanağı, aslı astarı yok. Şahsen çok büyük ihtimal vermiyorum ancak daha önce de söylediğim gibi Valve'ın değiştirmek istediği bazı elementler olduğuna inanıyorum. Ve bana kalırsa bunların en başında da oyuncuların piyasaya olan bakış açısı ve bu bakış açısını suistimal eden bir takım kötü niyetli oluşumlar geliyor. Bizler her ne kadar farkında olmasak da arka planda bir savaş var dostlar. Oyuna eklenecek bir bıçak kasası elbette bu sorunları çözecek değil.
Fakat büyük oranda piyasaya ve bu durumlara tabiri caizse bir denge getirmesi muhtemel. Yani bu diğerlerinden biraz farklı. Bu konuda ben de ikiye ayrılmış durumdayım. Hem çok isterim hem de hiç istemem gibi bir durum var. Evet, aslında daha bahsedilecek çok şey var dostlar. Ben sabaha kadar konuşurum da algoritma ile aramız açılsın istemiyorum. O yüzden çok da uzatmayalım. Eksiklere ve beklentilerimize bir sonraki bölümde devam ederiz. Siz de yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde işleyelim. Peki, gerçekten C S ikiyi bir gün tam anlamıyla sevebilecek miyiz? Yani tabii ki herkesin adına konuşamam. Şimdiye kadar eksiklerden ve kötü şeylerden bahsetmiş olsak da bence endişeye kapılacak veya olumsuz düşünecek bir durum yok. Aslında bunlar her oyunun yaşadığı ve geçirdiği süreçler. Counter Strike'ın farkı topluluğunun diğer oyunlardan çok daha büyük olması, konuyla çok daha ilgilenmesi ve hızlı tepki vermesi. Kendine has bir marketinin ve ekonomisinin olması da işin içine ayrı bir sos katıyor o kadar. Benim tavsiyem endişe duymak ve şikayet etmek yerine bu gelişimi deneyimlemeye, tadını çıkartmaya odaklanmamız lazım. Fırsatları kovalamalı ve açık fikirli olmalıyız. Hepsi bu. Neymiş neymiş? Valo C S'nin tahtına oturacakmış. Ney? Yani ne diyelim abi? Dikkat etsin de Gabe Newell oradayken oturmasın o zaman. Şimdi biraz da C S ile ilgili kendi deneyimimden bahsetmek istiyorum. Eğer video boyunca ne anlatıyor bu düdük makarnası şeklinde bir yorumunuz olduysa aşk olsun. Hiç öyle şey denir mi ya? Niye öyle dedin? Şaka bir yana C S G O'yu ne zaman oynamaya başladığımı hatırlamıyorum bile. Aktif olarak oynamadığım dönemlerde bile hayatımın bir parçası oldu. iki bin dokuzdan beri Steam'i aktif olarak kullanıyorum ve bir altı öncesi çocukluğuma denk gelmiş olsa da Source sonrası Counter Strike gelişimini ilk elden deneyimlediğimi söyleyebilirim. Ben de yalan yok. C S G O çıktığında oyunu sevmeyen taraftaydım ve hala bile biraz daha Source tayfaya yakınım diyebilirim. C S iki Limited Edition davetimi ilk dalgada aldım ve ilk maçımda ağzımdan çıkan tek bir kelime oldu. Rezalet lan bu. O dönem için ortalamanın bir tık üstünde bir sisteme sahip olmama ve C S G O'da akıcı bir şekilde F P S kesintisi olmadan oynayabilmeme rağmen otuz F P S'i zor görüyordum. Vuruş hissi, hareket hissi, gölgeler, bozulan grafikler, karakter çarpmaları. Abi o karakterlerin birbirine çarpma olayı neydi ya? Bak hatırlayınca sinirlerim tepeme çıkıyor dostlar. Spamda o kadar yavaşlatıyordu ki saç baş yolduruyordu. Ama bu rezalet görüntü nedense içimde nostaljik bir his bırakmıştı. Evet, C S iki rezaletti ama Source evreni gözümde yeni bir boyut kazanmıştı. O dönemin biraz öncesinde Alyx'in Source iki ile muazzam sunumu zaten aklımı başımdan almış durumdaydı. Ki oyunu geçtiğimiz yıla kadar oynamamıştım bile. Geçen yıl No V R moduyla oynamış olmama rağmen hala en iyi Source iki deneyimi olduğunu düşünüyorum. Sanki bir sürü Source iki oyunu varmış gibi. Neyse. Zaten Limited Test aşamasından sonra oyunun herkesin erişimine açılması çok da uzun sürmedi. Hepimiz bu dönemi birlikte yaşadık. Ciddi anlamda büyük bir güncellemeyi hala gördüğümüzü düşünmüyorum. Evet, cephanelik de buna dahil. Peki neden? Valve gerçekten tembel mi? Burada biraz Valve'ı tanımak lazım dostlar. Bu adamların elbette finansal hedefleri, zorlukları, kendi içlerinde karmaşıklıkları vardır. Ancak Valve'ın bu noktada piyasadaki diğer şirketlerden bazı farkları var. Bu farkları burada analiz şeklinde sıralamak tabii ki bana düşmez ama gözlemlerimden bahsedebilirim diye düşünüyorum. İlk olarak bu adamlar tam anlamıyla para basıyor dostlar. Bu bir gerçek. Kazançları bol olsun. Öte yandan Source'u, Steam'i, oyunları bir köşeye bırakırsak Valve'daki insanların ciddi anlamda işin tekniğine odaklı ve çekirdekten gelen insanlar olduğuna inanıyorum. Yaptıkları işler konusunda olabildiğince özgür bir yapım sürecine sahip olduklarına ve büyük küçük bütün yapımlarına olabilecek en inovatif şekilde yaklaştıklarını düşünüyorum. Beni az çok tanıyorsunuz, öyle çok kıyaslama yapmayı seven biri değilim. Ancak bu saydıklarımın toplamıyla ortaya çıkan bir işi başka şirketlerden gördüğümüzde abi adamlar ne kadar mükemmelliyetçi, ne kadar temiz çalışmış, ince elemiş, sık dokumuşlar dedirtse de bu kalitedeki işler Valve'ın temel standartları olarak karşımıza çıkıyor. Ve durum böyle olunca oyunlara ülkemizin şartlarında dünya para verdiğimizi de göz önünde bulundurursak ben kendimi değerli hissediyorum dostlar. Zaten bir oyuncu ve yapımcı arasındaki en güzel iletişim yapımcının sunduğu deneyimin oyuncuya bunu hissettirmesi değil midir? Bilmiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Haydi dürüst olalım. Valve'ın elinden çıkan kötü bir oyun, kötü bir yapım, kötü bir müzik, kötü bir görsel... Eh, çek şunu be. En nihayetinde birçok şirket için olduğu gibi para Valve'ın sırtında bir kırbaç değil ve nazar değmesin bu sebepten ötürü bir takım politik esintilere kapılacak, oyun yaparken acele edecek veya malzemeden çalacak bir yapısı yok. Peki bunu neden konuştuk? Çünkü tam burada sormamız gereken son bir soru daha var. Yenilikler ve değişimler konusunda ne kadar ileriyi görebileceğiz? Bu da herkesin merak ettiği bir başka konu. İleri adım yürüyoruz ama nereye varacağız? Çok açık ve net dostlar. Eğer büyük bir güncelleme görmediysek emin olun bu henüz hazır olmadığı içindir. Ben on bir yıldır Half-Life bekliyorum. Bakın Half-Life üç, Episode üç falan geçtim onları, açtık artık. Mobil oyun yapsalar ömrümü vereceğim, o düzeydeyim. Half-Life'sızlıktan çıldırdım. Ama bir sonraki Half-Life oyunu çıktığında aklımı başımdan alacağını biliyorum. Eğer aklımı başımdan alacaksa bir on bir yılda C S ikiyi beklerim dostlar. Selamlar, Roket kaçar.